Evet, kamera değiştirdik. Umarım daha güzeldir. Tam olarak tahtayı görüyor mu?
Görünüyor, evet.
Tamam, o zaman sorun yok. Şimdi denemelik maddeyi de yazdık diyelim. Denemelik maddeleri yazdıktan sonra test formunun oluşturulması ve uygulama geliyor. Bu uygulama sürecini arkadaşlar bu testi uygulayacağımız gruba değil, bunu grubun dışarısındaki herhangi bir gruba uygulamamız gerekiyor. Örneğin diyelim ki Kars genelinde bir deneme sınavı yapacaksınız diyelim. 20 soruluk çoktan seçmeli bir test yapacaksınız fen bilgisinden diyelim. Buna işte bir denemelik bir form oluşturdunuz diyelim. Bu formu Kars'ın dışındaki, Kars ilinin dışındaki bir gruba uygulamanız. Örneğin Ardahan'da veya Iğdır'da uygulamanız gerekiyor. Uyguladıktan sonra hazırlamış olduğunuz bu denemelik maddeleri o esas uygulayacağınız grubun dışındaki gruba uyguladıktan sonra yapacağınız şey arkadaşlar bununla ilgili madde analizini yapmak. Madde analizi neydi hatırlarsanız? Madde analizi madde istatistikleriydi. Yani maddenin güçlüğüne, ayırt ediciliğine baktığımız durumdu. İster istemez testinizdeki hazırlama amacınıza göre hazırlamış olduğunuz denemelik maddelerin içerisinde bu amaca uygun olmayan maddeler çıkacaktır. Güçlü, atıyorum diagnostik bir sınav hazırlayacaksanız genellikle zor sınavlardan, zor sorulardan oluşmasını beklerken izleme testi için kolay veya başarı testleri için arkadaşlar orta güçlükte sorular hazırlamanız gerekiyor. Tabii ki bu güvenilirlik ve geçerlilik için de önemli bir durumdur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Madde analizinde maddenin güçlüğünü buna göre ayarlayıp özellikle de ayırt ediciliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Ayırt edicilik dediğimizde hatırlarsanız bilenle bilmeyeni birbirinden ayırt etmek anlamına geliyordu. Yani testi bilenle bilmeyeni ayırt etmemiz anlamına geliyordu. Bu özellikle dikkat edeceğimiz şey ayırt ediciliği yüksek maddeleri teste almaktır diyoruz. Madde analizinde ayırt ediciliği küçükse eğer, küçükse soruların onları testten çıkarmamız veya içerisinde düzeltme yaparak testte kullanabileceğimiz maddeler olabilir. O aralıkları hatırlarsanız belirtmiştik yine. O aralıklara göre uygun maddelerimizi seçiyoruz ve asıl test formunu oluşturuyoruz. Asıl test formu ve Uygulamak istediğimiz gruba bunları uyguluyoruz. Esas gruba yine artık uygulayabiliriz. Kısaca şunu söylemek lazım. Arkadaşlar, bir test hazırlanırken özellikle bu süreçlere dikkat etmemiz lazım. Genel itibariyle öğretmen arkadaşlarımız testi internetten indirip kendine uygun mu değil mi çoğunlukla bakmadan bile yine yapabiliyor. İnternette bunların hepsini bulabiliyorsunuz ama kendiniz bir test hazırlamak istiyorsanız arkadaşlar bu süreci takip etmek zorundayız. Öncelikle amaç ve kapsam, kritik davranışları belirleyip belirtge tablosu hazırlıyoruz. Bu belirtge tablosundaki bilişsel alan basamaklarına göre test türü ve sonra denemelik madde yazmaya başlıyorsunuz. Denemelik maddeler normal kullanacağınız testin 3 katı büyüklükte olmalı, 3 katı sayıda olmalı diyoruz. Bunları uygulamamız gereken grubun dışında herhangi bir gruba uyguluyoruz. Orada madde güçlük ve ayırt ediciliklerine bakarak ana soruları belirleyip asıl test formunu oluşturuyoruz. Asıl test formunu oluşturduktan sonra da uygulamamız gereken gruba bunları uyguluyoruz dilerim. Bununla birlikte buradaki bu bilişsel alan basamakları bizim için önemlidir. Bu bilişsel alan basamaklarını hepimizin bilmiş olduğu bazı kavramlar var. Bunlarda 6 tane basamaktan bahsetmek mümkün. Ölçme değerlendirme adına bunların kendilerini bilmemiz ve üst düzey bilişsel alan basamakları hangileri, alt düzey bilişsel alan basamakları hangileri, bunun ayrımını yapmamız bizim için yeterli olacaktır. Peki bunlar nedir derseniz, bilişsel alan basamaklarının en altındaki yani birinci sıradaki basamak ise hatırlama basamağıdır. Hatırlama basamağı veya bilme basamağı diye de geçer arkadaşlar. İkincisi kavrama. Üçüncüsü uygulama. Bunlar özellikle bu ilk üçü, yani hatırlama, kavrama ve uygulama basamakları arkadaşlar diyoruz ki ölçme değerlendirme için alt düzey bilişsel alan basamakları olarak geçer. Alt düzey bilişsel alan basamaklarını üst düzeyden ayırmamızın neden önemli olduğunu birazdan size klasik testleri izah ederken izah etmeye çalışacağım. Dördüncü olarak ise analiz basamağı. Beşinci olarak sentez ve altıncı olarak da değerlendirme basamağı karşımıza çıkıyor.
Bu basamaklarla ilgili bunlar da özellikle arkadaşlar şu son üçü için ise üst düzey bilişsel alan basamakları olduğunu bilmemiz özellikle ölçme değerlendirme açısından önemli. Belki diğer dersler için birebir ayrımını yapmak da önemli olabilir ama özellikle ölçme değerlendirme için alt düzey ve üst düzeyi birbirinden ayırmak bizim için önemlidir. Bu arada bir bilgi olarak da şunu da söyleyeyim, bunu da sorabiliyorlar arkadaşlar. 2006 yılında bu bilişsel alan basamaklarında bir düzenlemeye gidildi. İçeriklerinde çok bir değişiklik olmadı. Sadece isimlerinde işte bilme basamağı, işte anlama basamağı falan gibi isimlerinde bir değişiklik oldu ama en önemli değişiklik arkadaşlar şu 5. ve 6. basamakta gerçekleşti. 5. ve 6. basamakla ilgili ise henüz literatüre girmiş değil ama yenilenmiş bilişsel alan basamakları diye karşımıza çıkabilir. Burada da 5. ve 6. basamağın birbiriyle yer değiştirdiğini söylemek mümkün. Yani sentez ve değerlendirme. Mantıklı olanı da zaten biraz mantıklı düşününce mantıklı olanı da oydu. Çünkü sentez basamağı demek bir bireyin özgün bir ürün ortaya çıkarması demektir ki bu kendini gerçekleştiren bir bireyde zaten yapılacak en son basamak herhalde bu olur. Şimdi teker teker bahsetmek gerekirse arkadaşlar çok ayrıntıya girmeden size şunlarla ilgili, yani içerikleriyle ilgili bir bilgi vermek isterim. Bunlar da hatırlama basamağı, özellikle bir bireyin kitaptaki tanımını, bir kavramın tanımını birebir kitaptaki tanımın aynısını söylemesi anlamına gelecektir diyoruz hatırlama basamağında. Hatırlama basamağı ile ilgili soracağımız sorular da genellikle bu yöndedir. Mesela fotosentez nedir sorusu bir hatırlama basamağındaki sorulardan bir tanesidir. Hatırlama basamağında kitaptaki tanımını öğrenen, yani nesnel bilgiyi öğrenen bir birey kavrama basamağında bunu öznelleştirmesi beklenir. Öznelleştirmesi dediğimizden de şunu anlamalıyız. Yani kitaptaki tanımı kendi cümleleriyle ifade edebilmesi arkadaşlar kavrama basamağı olarak karşımıza çıkacaktır. Bir birey eğer kitaptaki tanımını söylüyorsa hatırlama, kitaptaki tanımı kendi cümleleriyle ifade ediyorsa kavrama basamağı olarak karşımıza çıkacaktır diyebiliriz. Uygulama basamağında hatırlama ve kavrama basamağında öğrenmiş olduğu bilgileri yeni durumlara uygulama söz konusudur. Yeni durumlara uyguladıktan sonra üst düzey bilişsel alan basamaklarını artık geçebilir. Yani hatırlama, kavrama ve uygulama basamağını halletmiş bir birey artık analiz basamağında bu bilgileri küçük parçalara ayırabilir ve bu parçalar arasındaki ilişkileri tespit edebilir.
Sentez basamağında ise bu bilgileri artık ilişkileri de tespit eden birey küçük parçaları birleştirip, sentezleyip yeni bir ürün ortaya, özgün bir ürün ortaya çıkarması beklenecektir. Yeni özgün bir ürün ortaya çıkaran bir bireyin ise bu durumda yapacağı çıkarımlar, kendi adına yapacağı çıkarımlar değerlendirme basamağıdır. Dolayısıyla arkadaşlar genel itibariyle bir bilginin motomot kitaptaki tanımı veya kendi cümleleriyle ifade eden bir birey, bunu yeni durumlara uygulayan bir bireyin alt düzey bilişsel alan basamaklarında bu bilgileri kullanarak yeni ürünler ortaya çıkaran ve bununla ilgili yorum yapabilen bireylerin ise üst düzey bilişsel alan basamaklarında olduğunu söylemek mümkündür. Geçmiş yıllarda bunlarla ilgili arkadaşlar soru çıkmışlığı var. Bir kazanım verilip bu kazanımı ölçmek için aşağıdaki test türlerinden hangisi kullanılmalıdır şeklinde sorular sorulduğu olmuştur. Dolayısıyla bizim öncelikle bu verilen kazanımı alt düzey mi, üst düzey bilişsel alan basamağında mı bunu tespit etmemiz, sonra da kullanılacak test türünü seçeneklerde ayırmamız gerekecektir. Bu test türleri genellikle klasik test türlerinde alt düzey bilişsel alan basamaklarını, çağdaş test türlerinde ise üst düzey bilişsel alan basamaklarını arkadaşlar ölçtüğümüzü, ölçebildiğimizi söyleyelim. Burada klasik ölçme araçları içerisinde özellikle değinmemiz gereken 2-3 tanesi var. Bunlar üst düzey bilişsel alan basamaklarında ölçebiliyorlar. Ama ona geçmeden önce farklı alanlarda kullanılacak araçları nasıl sınıflandırırız onlardan bahsedelim. Şimdi bilişsel için hangisini, davranışsal için hangisini, her ikisi için veya psikomotor için hangisini kullanmamız gerekiyor derseniz genel itibariyle bilişsel alan basamaklarını bizim klasik ölçme araçları dediğimiz işte yazılı, sözlü, boşluk doldurmalı, eşleştirmeli, çoktan seçmeli, doğru yanlış testlerini genel itibariyle bilişsel alan basamaklarında yani bilişsel hedeflerde kullanabiliyoruz. Bununla birlikte ödevler, zeka testleri veya arkadaşlar genel yetenek testleri bunun içerisinde. Duyusal hedefleri belirlemek için ise bunlar işe yaramıyor. Daha çok ilgi tutum ölçeklerini kullanmamız gerekiyor. Psikomotor için ise arkadaşlar performans testleri, gözlem formları ki bir dahaki dersimizde bunlardan özellikle size bahsedeceğim. Bunları yine kullanmamız gerekecektir diyoruz. Tüm hedef davranışlarını içerenler ise önemlidir bu arkadaşlar. Portfolyo ve performans değerlendirmeleri bunların içerisindedir diyebiliriz.
Şimdi gel gelelim özellikle bilişsel alan basamaklarına hitap eden klasik ölçme araçlarımıza. Bu klasik ölçme araçlarını hemen hemen arkadaşlar hepimiz biliyoruz bunları. Nereden biliyoruz derseniz öğrencilik hayatımız boyunca zaten bu klasik ölçme araçlarıyla ölçüldük. Genel itibariyle yapılarını biliyoruz bunların. Fakat burada özellikle bilişsel alan basamaklarına vurgu yaparak ve bilmediğimiz bazı noktaları hatırlatmaya çalışarak arkadaşlar, yani avantaj ve dezavantajlarından bahsederek, nerede hangisini kullanmamamız gerekiyor onlardan bahsederek buna devam edebiliriz. Şimdi gel gelelim klasik ölçme araçlarına. Ölçme araçlarımız klasik ve çağdaş olmak üzere temelde ikiye ayrılıyor. Bir dahaki dersimizde klasiği anlattıktan sonra çağdaşa geçmeden önce size bu klasik ve çağdaş ölçme araçlarını da neye göre ayırdığımızdan kabaca bahsetmiş olacağım. Klasik ölçme araçlarından özellikle birincisi arkadaşlar açık uçlu sorular veya bizim bildiğimiz ismiyle yazılı testlerdir. Hepimizin bildiği klasik testler, açık uçlu testler veya yazılı sınavlar arkadaşlar bunların içerisindedir diyoruz. Peki bunlar nedir? Bunları hangi yönlerden incelememiz gerekir? Özellikle bilişsel alan basamaklarından bahsedeceğiz. Hangi bilişsel alan basamaklarını değerlendirdiğinden özellikle bahsedeceğiz. Ne zaman tercih edilmelidir? Kullanışlılığı, geçerliliği, kapsam geçerliliği, şans başarısı ve puanlama güvenilirliği bakımından arkadaşlar bunları değerlendirmeye çalışacağız. Yazılı testler arkadaşlar özellikle ve özellikle üst düzey bilişsel alan basamaklarını ölçmekte çok etkilidir. Üst düzey. Üst düzeyi hatırlarsanız bunlar analiz, sentez ve değerlendirme olarak karşımıza çıkıyordu. Yani şöyle bir soru olmaz. Yazılı sınavlarda şöyle bir soru olmaz. Ölçme nedir gibi bir soru arkadaşlar yazılı sorularda kullanılmaz. Yıllarca öğretmenlerimiz tabii ki bu şekilde bunları kullandı. Yazılı sınavlarda bunları kullandı. Ölçme nedir sorusunun cevabını. Ölçme nedir sorusunun cevabı ya bilme basamağındadır ya kavrama basamağında bir cevap gelecektir. Dolayısıyla bilme ve kavrama basamağını yazılı testlerle ölçmek saçmadır. Bu nedenle özellikle üst düzey bilişsel alan basamaklarından soruları arkadaşlar açık uçlu testlerle, yazılı sınavlarla kullanmamız gerekir. Örneğin Türkçe öğretmenleri, edebiyat öğretmenleri bunu açık uçlu testleri kompozisyonlarla kullanırlar. Kompozisyon yazdırarak bir bireyin özgün ürün ortaya çıkarması, bu çıkardığı üründen yapacağı çıkarımları arkadaşlar tespit edebilirsiniz. Bunu diğer klasik testlerle yapmanız mümkün değildir arkadaşlar, sözlü sınavlar hariç.
Özellikle kompozisyonda veya noktalama işaretlerini tespit etmek istediğiniz durumlarda arkadaşlar yine bunları çok rahat yazılı testleri kullanabilirsiniz. Peki kullanışlı mıdır derseniz, kullanışlığını şöyle değerlendireyim isterseniz. Hazırlaması bakımından çok kolaydır. Yani kolay bir şekilde hazırlanır. Uygulaması bakımından kolaydır. Kolay bir şekilde uygulanır. Ama puanlaması zordur. Puanlaması zor olduğundan dolayı arkadaşlar her ne kadar hazırlanması ve uygulanması kullanışlı olsa bile puanlamadan dolayı kullanışlığı düşüktür. Neden derseniz şundan dolayı, bir soruda cevap veren öğrencilerin tamamıyla ilgili arkadaşlar farklı yorumlar gelecektir. Üst düzey bilişsel alan basamaklarından sorular hazırladığımız için. Bu nedenle öğrencinin verdiği cevapları değerlendirmek ve bunlara puan verme işi bizi biraz zorlayacak. Bu nedenle puanlaması zordur ama hazırlaması ve uygulaması bakımından oldukça kullanışlı bir test olacaktır yazılı testleri diyebiliriz. Peki kapsam geçerliliğinden nasıldır derseniz, kapsam geçerliliği bakımından yazılı testlerde arkadaşlar çok fazla soru soramazsınız. Soracağınız soru sayısı 5'tir. Bir ders saatinde, 40 dakikalık bir ders saatinde 10'dur. Dolayısıyla soru sayısının az olması arkadaşlar kapsam geçerliliğinin düşmesine neden olacak. Dolayısıyla arkadaşlar yazılı testlerin kapsam geçerliliği genel itibariyle düşüktür diyebiliriz. Şans başarısı bakımından değerlendirecek olursak, şans başarısı. Şans başarısı dediğimizde arkadaşlar aklınıza şu gelmeli, atıp da tutturma ihtimali gelmelidir. Şimdi biz bir öğrenciye işte güncel bir konu olduğu için bahsedeyim. Bu SARS koronavirüsü, SARS virüsü, MERS virüsü, bunlarla ilgili bir değerlendirme, çıkarım yapmasını istediğiniz bir soru olduğunu düşünün. Dolayısıyla arkadaşlar bir bireyin bununla ilgili bilgi sahibi olmadan atıp da tutturma ihtimali milyonda belki de milyarda birdir. Bu nedenle yazılı testlerin şans başarısı arkadaşlar yok denecek kadar azdır. Atıp tutturma ihtimalimiz yok denecek kadar azdır. Peki puanlama güvenilirliği nasıldır derseniz, puanlaması zordur. Bunu söylemiştik zaten. Zor olmasının sebebi de her öğrencinin farklı standartta, farklı yorumlar katarak sorulara cevap vermesiydi. Haliyle bunun puanlaması çok zordur arkadaşlar. Buna uygun puanları vermesi de bizim için güç olacak. Yani puanlama güvenilirliği de düşük olacaktır diyebiliriz.
Yazılı testleri tekrar edeyim arkadaşlar. Özellikle üst düzey bilişsel alan basamaklarını ortaya çıkarmak istediğimiz durumlarda kullanılır. Puanlaması zordur. Hani hazırlanması ve uygulanması kolaydır ama puanlaması zordur ve puanlama güvenirliği çok düşüktür arkadaşlar. Özellikle de işin içine yanlılık girer. Yanlılık girdiği için de puanlama güvenirliği oldukça düşüktür. Şans başarısı yok denecek kadar azdır. Bu nedenle bizim için önemlidir. Birazdan söyleyeceğimiz testlerde bu çok farklıdır. Bununla birlikte arkadaşlar özellikle kapsam geçerliliği, onu da yazayım isterseniz. Kapsam geçerliliği bakımından da soru sayısının az olmasından dolayı arkadaşlar kapsam geçerliliği de yine düşüktür diyebiliriz. Burada en önemli avantajı üst düzey bilişsel alan basamaklarını çıkarması, ortaya çıkarması ve şans başarısının olmamasıdır. Ancak arkadaşlar puanlama güvenirliği ve kapsam geçerliliğinin düşük olması bu durumu da değiştirecektir. Dolayısıyla yazılı testler genel itibariyle güvenilir testlerdir. Şans başarısından dolayı, ancak geçerliliği çok da yüksek testler değildir arkadaşlar. Geçerliliği düşüktür diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ikinciye geçeceğim. İkinciye geçmeden önce kısa bir ara verelim. Kısa bir ara verdikten sonra bir 10 dakika, 15 dakika sonra arkadaşlar yine burada olacağız. Sözlü sınavlarla açık uçlu test.